Şimdi hemen bu oyunu oynamam lazım. Çünkü 100.000 TL veriyor. 100.000. Hemencecik başlatmam lazım. Neyse ki şunu al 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 al. Hemen hemen hemen. Şunu at. At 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 at. Hayır ya, olmadı. Neyse ben alayım şunu, tekrar baştan yapayım. Burası kötü yer olmuş. Sen önünü tut. Tamam, ben atıyorum. Şöyle attım. Sen de at. Üstüne şey yapmaya çalışacaksın. Kazanırsan 10 milyarder olursun. Oo, olmadı ya. Birazcık oynadı ama neyse. Hadi ver. Alıyorum. Aldım. Atıyorum. Ah! Hayır ya. Bu sefer olacak. Eminim. Eminim olacak, olacak, olacak. Evet olacak değil mi? Olacak, olacak, olacak ya. Of ya. Olacak. Hadi sektir. Aa, teknik sorun arkadaşlar. Teknik sorun. Teknik. Teknik sorun. Teknik sorun. Hemen şöyle tamam. Atacağım. Hadi. Aa, zıpladı. Yeah. Zıpladı. Bir daha zıplattı. Wow. O kadar hızlı yaptım ki. Saçlarım koptu lan. Haha, kopar. Ben çok iyiyimdir. Hadi bakalım çocuk, üstünü çıkar bakalım. Hayır çıkartmıyorum. Paramı ver hadi. Tamam dur bir dakika ya. Bekleyemiyor musun 2 saniye? Ver hadi be paramı. Sana para vermek değil de ilk kart versem olur mu? Hayır ilk para ver. Aa, gerçekmiş. Aa, gerçek. Hemen şunu cebe koy, cebe de. Cebe sakla. Al bakalım bu kartı çocuk. Alıyorum. Aldım. Tamam. Aldım. Burada numara mı yazıyor? Evet çocuk. Ben gidiyorum. Hadi bay bay. Tamam hadi bay bay amca. Neyse o gitti. Ben de hemen şunu şey yapayım da. Hemen yapayım tıp tıp.
Hemen açtım. Tıp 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 tıp. 456,00 tıp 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 tıt tıt tıt. Frontman Bey? He, hemen gel yanıma, gel dedim. Çabuk buraya gel. Konum? Konuma atacağım sana. Gel. Tamam geleceğim. Dur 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 ya. Bir hazırlanamadım. Neyse geliyorum. Ya hemen de kapattı yüzüme ya. Of of. Evet arkadaşlar, yeni teknik sorun. Arkadaşlar video teknik sorun. Evet tamam. Tamam. Hazırım. O zaman ben geliyorum. Gelemiyorum ya. Ayaklarım yetmişmiyor. Şunları cebe koyak. Evet koydum. Tamam. Gidiyorum. Gel hadi çocuk. Çocuk dur bakalım orada. Dur. İşin bitti senin. Hayır. Hayır yapma amca. Amca. Amca ölmeyeceğim amca. Amca ölmeyeceğim amca. Hayır. Vuramadık ya. Neyse. Hayır öleceğim. Hayır vurma amca. Geri git. Neyse. Hallettim bu işi. Ay. Arkadaşlar şimdi sizlerle bir şey yapacağız. İnşallah teknik sorun olmaz. Teknik sorun oldu.
Olmamasını istiyorum teknik bir sorunun. Tamam olacak. Gene oldu. Tamam şimdi olmayacak. Tamam. Tamam. Olmadı. Şöyle. Tamam. Tamam oldu. Burası neresi ya? Telefonum nerede? Telefonum. Dakşi oynattılar bana. Ve para verdiler. Param nerede ya? Ya ben niye buradayım be? Beni oynatmayın bu oyundan. Çıkacağım. Sırada ilk ben başlıyorum demek. Başlayayım hadi bakayım. Galiba boşluk. Arkadaşlar burası boşluk. Galiba oynayacağımız oyun Squid Game. Ben çocuk bebekken oynamıştım. Bu camlı köprü. Hadi başla o zaman. Tamam başlıyorum. Hadi bakalım şu iş bende. Aa! Aa! Düşüyorum. Aa! Demek ölmedin sen. Aa, ölmüş. Benim burada işim yok ama gene de vurmam lazım. Neyse vurdum. Benim işim burada bitmiştir. Hadi bakalım bay bay. Hayır. Keşke hakaret etmeseydim. Sonum kötü olabilir. Hadi. Hadi bana. Aa, bacağım koptu. Aa, düşüyordum. Oyuncu 518 elendi. Hayır elenmedim. Elendi dedim. Hayır elenmedim. Aa, burası belli oldu düştü. Neyse hadi gidiyorum. Hadi. Aa, kırıldı. Elendi dedim. Şimdi eğleneceksin. Hayır elenmeyeceğim. Masuma bir insanım. Aa! Düşmedim tutundum. Şuradan geç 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 geç. Hemen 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 bacağım kırık. Elendi dedim. Elendin. O zaman şu işi ben hallederim. Şu iş bende. O zaman ben hallediyorum. Bye bye bitch.
Hayır. Ben de vurulmuşum. Hayır, ben de vuruldum. Ay, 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 ay. 2.6 milyar. Bye bye. Ben gidiyorum. Kumanya edeceksiniz beni biliyorum. Sıra bende demek. Ecelim olmaz inşallah. Hadi ben gider. Bye bye. Gidiyorum. Dur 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 2 dakika. Gidiyorum. Atla şuradan atlıyorum. Burası iyi. Düşüyordum lan. Çok iyi. Hayır demek ben de ha. Ben istemiyorum oynamak. Oynayacaksın, hadi yürü. Tamam, yürüyeceğim. Ölümsüzüm ben. Bak nereden çıktım. Ben ölümsüzüm. Ölümsüz biriyim lan. Beni hiçbir yerde göremezsin. Ben özelim özel. Stop animatörünü da bilmem. Ha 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 ha. Şöyle. Hemen. Şuraya. Bir de şuraya gideceğim. Hop hop. Bu arada şey nereye düşmüş? Dur hareket edemiyorum lan. Lan. Şundan bir çıkmam lazım. Heh, çıktım. Şey nereye düşmüş? Frontman. Arkadaşlar teknik sorun oldu ama tamam. Bir kereliğine düşmüş olsun. Ne olacak ki ya? Düşmüş olsun bir kereliğine. Tamam o zaman ben diğerlerini bekleyeceğim. Diğerlerini bekliyorum. Tamam ben geliyorum. Neresiydi hiç iyi bilmiyorum, hatırlamıyorum. Heh, nereye atlasam acaba? Burada düşmeyeceğim. Ah, bana bir şeyler oluyor. Hayalet beni kurtarıyor. Ne? Lan bu ne? Aa! Vah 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 vah. Hı, hı, ah, hi, hu, hi, hu, hu. Geçtim. Geçtim, geçtim, geçtim. Wow, wow. Geçtim be, geçtim. Diğerini bekleyeyim mi? Bekle. Bekliyorum.
Sıra bende demek. Sıra bende. Hadi bakalım. Uf. Git git git, yürü yürü yürü, tamam. Aynı şeyi ben de yapacağım. Ha, uçma. Haydi bakalım. Başlıyoruz. Arkadaşlar teknik sorun olduğu için oyuncu 456 düştü. Düşecek galiba. Düştü arkadaşlar. Teknik bir sorun olduğu için oyuncu ölmüş gibi oldu. Neyse arkadaşlar, oyuncu buradan başlayacak. Tamam. Gidiyorum. Arkadaşlar reklam. Reklam.
Smile.
Hadi. Tamam geç. Arkadaşlar oyun bozulduğu için hemencik tekrar baştan yapıyoruz. Geçti sayalım. Aa, gene bir sistem bozukluk. Tamam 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 tamam. Ay çekil, ben öne geçeceğim, öndeyim. Öne geçeceğim. Biz at değiliz. Biz insanız. İnsanlar Tamam o zaman diğer oyuna geçeceğiz. Tamam. Diğer oyun aşağıda. Uuu, yuppi. Tamam. Num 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 num. Yuppi. Diğer oyun o zaman başlasın. Diğerini bulacağım. Hangisiydi diğeri? Hangisiydi? Hangisiydi? Tamam buldum. Tamam buldum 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 buldum.
Ben gidiyorum ilk. Bende. Yürüme sırası bende. Ben ilk oyuna kim bıçakla başlayacak? Çek bıçağı elinden. Çek. Geri al. Alsana, geri al. Tamam. Ben astım yani, ben alıyorum. Tamam, oyun başladı. O ben olacağım. Hayır, yapamazsın. Dur şişe. Hop. Lan soktun. Al lan bakalım bunu. Hayır yapma. Al bakalım bunu. Yapma. Al bakalım. Uf. Racon keseceğim sana. Hayır yapma. Racon keserim bak. Elimden düştü bıçak. Dur dur. Şunu at gitsin. Heh. He, attım gitti. Alamayacaksın, dur. Bırak şunu, bırak. Bırak be. Hayır, elimi sıkma. Evet. Aa, ne vuruyorsun kafana? Ben kafayı yerine gittim oğlum. Aa, o da gitti. Hiç. Sen bir hiçliksin. Al. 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 Al bakalım. Al. Sen öldürdün herkesi. Hayır, ben öldürmedim. Sen öldürdün. Hayır, öldürmedim. Şimdi bittin sen. Ve ben. Al. Öf. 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 Şimdi sonun, ecelin geldi. Aa! Öyle yapamazsın. Bastırıyorum. Ne yapıyorsun? Al bakalım. Al. Al bakalım. Hayır olmaz. Hayır. Ay. Al bakalım bunu yere. Şimdi bittin sen. Al. Herkesi sen öldürdün.
Sen öldürdün. Herkesi. Sen öldürdün. Sen öldürdün. Yihun. Evde annemiz biz oyun oynarken yemek hazır diye seslenirdi. Ama artık kimse seslenmiyor. Arkadaşlar teknik sorun yine. Yine teknik sorun. <laughs> Arkadaşlar gene teknik sorun. Gihun. Sangihu. Hadi gidelim. Gihun. Özür dilerim. Ay. Sangoya. Hayır Sangoya. Sangoya. Annemi. Sangoya hayır. Annemi. Gihun. Sangoya hayır. Sangoya. Hayır. Hayır. Hayır Sangoya. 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 Hayır. Sangoya.
Haha, bay bay. Hayır. Bye bye. Öldünüz. Burada benim de bir sonum gelmiş olmalı. He? Evet arkadaşlar, videonun konusu ve videonun sonu arkadaşlar. Videonun sonu, videonun anlamı arkadaşlar. Şöyle içeceğimden bir yudum alayım. Siz de beğenin arkadaşlar. Beğenilerinizi ve teorilerinizi atmayı unutmayın. Arkadaşlar videonun konusu şu arkadaşlar, bir dakika. İçeceğimden içtim. Siz beğenin, like atın, zilleri açın. Çok iyi şeyler yapın. Aboneler de olun. Bekliyorum sizden arkadaşlar. Videonun konusu şurada yaparken lütfen arkadaşlar abone ve like'ları abanın. Çok uğraşaraktan yaptım bu videoyu. Siz izleyin videonun konusu neymiş. Arkadaşlar videonun konusunu şu an hazırlıyorum. Evet. Videonun konusu burada. Videonun konusunu görüyorsunuz. Videonun konusu ölüm. Ölüm olduğu için de bakın. Bir kafa patladı. Tamam, bu da patladı. Şimdi bu silahlara gerek yok. Hemen bu silahları silelim. Şöyle. Tamam. Bakalım bunlara şey atalım bir. Güzelden. Hemencik şöyle. Bir şişeden atalım. Attık. Ve şunu atalım. Diğerine de. Tamam. Şimdi bunu şöyle açalım. Olmadı, olmadı. Hayır, diğeri de olmadı o zaman. Değil mi? Bakın diğerini şey yaparız. Şimdi bunun üstünü çıkarayım mı arkadaşlar? Durun bir. Çıkardım. Arkadaşlar 3. sezondaki bu benim şeyimdeki 3. sezonun teorilerini bekliyorum sizden. Ama size bir tane ipucu vereyim dedim. Şöyle arkadaşlar bakın ne oluyor. Kolu oynuyor, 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 oynuyor. Ama oyun duruyor. Ve diğeri hiçbir şey anlamıyor. Bakın vuruyor, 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 vuruyor. Sonra kolunu geri takıyor. Böyle bir şekilde. Sonra bir kol oluyor. Alıyor. Vuruyor. Ve ölüyor.
Ve 3. sezondaki sonda böyle arkasında bir şey var. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Tekrardan söylüyorum. Video bence çok güzeldi. Ben beğendim ama ilk başta yanlışlar yaptım falan, biraz üzüldüm. İlk başta ağlamaklı sesim gelirdi zaten. Ve arkadaşlar, videonun sonu geldi. Ve bay bay arkadaşlar. Video bitti.